Herkese merhaba. Bu videoda size Lumion'da almış olduğunuz animasyonların arka planına nasıl müzik koyabilirsiniz, bunu gösteriyor olacağım. Bunun için de yine herhangi bir ekstra düzenleme programına ihtiyaç duymadan Lumion'daki efektler sayesinde buradan hızlıca sonuç alabilirsiniz. Bu video kısmına geçiyorum hemen. Burada hazır animasyon sahnesine ben sadece böyle bir klip ekledim. Başlangıca bir klip ekledim. Klip süresini biraz daha uzatmak açısından. Çünkü çok kısaydı bunlar. Efektini ekledim. Yansımasını ekledim vesaire. Şimdi normalde biz bir önceki videoda logo ekleme kısmında klibin içerisinden de e, bu efekti ekleyebiliyorduk. Ama burada dikkat ederseniz sound kısmı burada only for entire movie. Yani bunu sadece bir animasyonun tamamı için uygulayabiliyorsunuz. Klip klip ayrı müzik koyamıyorsunuz. O yüzden burada entire movie kısmına geldiğimde efekt ekle kısmına bastığım zaman da burada sound kısmının aktif olduğunu görebiliyorum. Buna tıkladığım zaman da buradan e, birazdan göstereceğim şekilde bir müzik dosyası ekleyerek animasyonun arka planında o müziğin dönmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu kısımda ise bazı ayarlar var. Eğer sahnenizde bir ses efekti varsa klipte o mu daha ön planda olsun yoksa ekleyeceğiniz animasyon arka plan müziği mi daha ön planda olsun? Bunun aslında ayarını yapıyorsunuz buradan. Mesela bizim sahnemizde şu anda bir ses efekti yok. Buradan efekt kısmından ekleyebiliriz. Hızlıca bir tane. Buradan bu efektin sesi. Buradan minimum duyulma mesafesi, buradan da maksimum duyulma mesafesini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dilerseniz hassas ayarını siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ve ben istiyorum ki benim müziğim biraz daha ön planda olsun. Ee, şu ses efekti ona göre bir nebze daha az olsun. Bunu da yaptıktan sonra Choose File, yani dosya seç kısmına geliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. M P üç formatında değil bizim yükleyebileceğimiz format. Yani Lumion bu formatta, W A V formatında bir dosya istiyor sizden arka planı ekleyebilmek adına. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi onu göstereceğim. Bunu şimdilik kapattım. YouTube'da animasyon arka plan müziği ve telifsiz, yani bunu İngilizce Animation Background Music No Copyright olarak yazarsanız burada karşınıza bir sürü çeşit çıkıyor. Şu telif hakkı açısından önemli no copyright olarak yazmanız ve İngilizce olarak bunu aratmanız, e, daha faydanız olacaktır. Daha çok çeşit bulabilmek adına. Ben bu oynatma videolarından, oynatma listelerinden bir tanesini buldum. Şurada bizim animasyonumuza uygun olacak şekliyle. E, onu şuradan açayım. Böyle bir müzik. Şimdi ben bunu animasyonumun arka planına koymak istiyorum. Nasıl yapacağım? Önce bu videoyu M P üç dosyasına çevirmem lazım. Buradaki linki kopyalıyorum. Ve YouTube M P üç dönüştürücü diye Google'a yazdığınızda ilk çıkan sonuca bile girebilirsiniz ama ben bunu açıklamalar kısmına da bırakırım. Buradan dönüştürmek diyoruz. Ben M P üç formunda. Burada W A V formatı olsa onu seçerdim ama yok. M P üç olarak indirmesini bekliyorum. İndir dedim burada. İndirdi benim indirilenlerime. Tamam. Artık burayla işim yok. M P üç dosyasını indirdikten sonra online M P üç cutter. Yani biz bu müziği tabii ki çok uzun haliyle kullanamayacağız. Burada üç dakika elli bir saniye. Bizim animasyonumuz on üç saniye civarı bir şey. O yüzden bu dosyayı hem keseceğiz istediğimiz saniyeye hem de formatını değiştireceğiz. Bu site üzerinden m p üç cut nokta net sitesinden. Bunun da linkini yine bırakırım aşağıya. Open file diyorum burada. Burada indirilenler kısmında eklediğim müziğimi. Bizim on üç saniyelik bir kısmına ihtiyacımız var. Hadi biz bunu fazladan böyle on beş on altıda bırakalım. Bu şekilde ön izlemesine de bakabiliyorsunuz. Fade in ve fade out demek burada müziğin hani kısıktan yüksek sese geçmesi, bitişinde de yüksekten kısılarak bitmesi demek aslında. Bunun saniyelerini ayarlayabiliyorsunuz. Kendinizce bunu ayarlayabilirsiniz. Ben bunu ikişer saniyede şimdilik bırakayım. Bakın şurada bunu fark ediyorsunuzdur. Bunları yaptıktan sonra bu kısa ayarlamaları, e, animasyonunuza uygun haliyle hem uzunluk olarak hem bu girişleri çıkışları en uygun haliyle siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve sonrasında buradan format seçiyorum. W A V seçeneği burada var. Ve save diyorum. Onu da kaydetti şu anda. Bizim artık tek yapmamız gereken Lumion'a geri dönmek. Ve buradan Choose File kısmından benim indirilenlerimdeydi. Zaten direkt W A V'ı gösterir, M P üçü göstermez. Bunu buradan animasyonunuza şu anda yerleştirdiniz. Buradan da dinleme yapabiliyorsunuz. Preview'ını yani ön izlemesini yapabiliyorsunuz. Ama tabi bazen, e, çok sağlıklı olmuyor buradaki preview. O yüzden böyle test render'ı tarzında düşük çözünürlüklü bir, e, animasyon render'ı alırsanız çok daha iyi fikir veren, e, bir ön izleme görebilirsiniz. Normalde bizim Gibi. Bu konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Umarım size yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.